Herkese selamlar dostlar. Ben Anıl Yılmaz. Sabotaj Oyunun reklam filmi çıktı. Ve dostlarım yakında Steam'e geliyor. Siz de Steam'den Sabotaj Oyunun bu filmini izleyebilirsiniz. Birçok yenilikle geliyorlar ve birçok özellikle geliyorlar. Çok daha gelişmiş bir seviyede, çok daha güzel bir optimizasyon edilmiş ve harika bir şekilde oyunu sunacaklar bakalım. İnşallah öyle umuyorum. Dostlarım bu arada bu videomuza bol bol like atın. Açıklamaya indirme linkini bırakırım. Dilerseniz de oradan gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz. Ve yakında Steam'e geldiğinde de bambaşka olacağına inanıyorum. Bakın dostlarım, gelin şu güzel filmi izleyin. Haydi bakalım. Bu arada sizler de bu filmleri Steam'de izleyebilirsiniz. Bakın Galata haritası. İstanbul Galata bana çok yakın bu arada. on beş dakika falan. Güzel duruyor. Beğendim. Videonun devamı da var da. <laughs> Abi çok güzel olmuş reklam filmi bu arada. Bir o haritadan bir buradan. Bu birincisi dostlarım bakın. Birçok daha film var. Şimdi onları beraber göreceğiz zaten. Bu şekilde bakın Steam'den siz de görebilirsiniz. Bu arada e, buradan giriş yapmadım. E, programdan giriş yapılmış benim. İkinci filmi nasılmış ona bakalım. Kısa zaten bunlar, hepsini izleriz. otuz saniye, bir dakika. Bu da ikinci filmi Steam'deki. Macera başlıyor. Bora vardı elinde. Bu harita hangi harita? Petrol haritası. Oyundaki petrol haritası kardeşlerim. Yakında Çernobil haritası da gelecek. Aztek, Aztek'e benziyor diyorlar. Buradan izleyelim. İşte en sevdiğim harita ya. Kalekol haritası abi. Burası ne? Agora. Port Bridge. Harita şu anda yok. Ofis var. Galata çok güzel. Hep kısa filmler devamları. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde gösteriyorum. İşte haritanın kralı. Ama resim koymuşlar. Abi e, oyunun bence en güzel <laughs> haritalarından bir tanesi, belki de en güzeli. Sizler de biliyorsunuz zaten, çok oynuyorum Galata'da. Bu da sabotajdan resimler koymuşlar tekrardan. Oyun içi efektleri koymuşlar. Ama ilk, ilk video özellikle çok güzeldi. Bu videomuz kısa olacak. İsterseniz bir kez daha izleyelim Galata'yı. Bakın dostlarım. Yani e, ben buraya yakın olduğum için Galata'yı çok iyi biliyorum. Taksim'e giderken İstanbul'da yaşayan kardeşlerimiz de mutlaka Galata Kulesi'ni görmüştür.
Ee, yani Eminönü'nden, Karaköy'den bile görünüyor baktığınız zaman. Türk oyununu bu şekilde güzel uyarlamak ben çok keyifliyim. Özellikle de e, haritanın yapısı ve gerçeğe benzeyişi de güzel. İnşallah oyundaki ses efektleri, silah sesleri, optimizasyon sorunları hepsi düzelir. Çok daha güzel bir oyun olur. Böyle umuyorum. İnşallah da Türk oyunları gelişir ve hep beraber geliştiririz diye düşünüyorum inşallah. Buradan sormak istediğiniz, yazmak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Oyun hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz. Yetkili kişiler mutlaka videoyu izleyecektir. Eğer izlemezlerse de birçok soru sorarsanız da açıklamaya yazın dostlarım. Ben bizzat link gönderirim. Oradan artık ihtiyacınız neyse, görmek istediğiniz neyse, silah olur, harita olur, ondan sonra işte daha farklı özellikler olur ya da oyunun eksikleri olur. Hepsini yazabilirsiniz. Daha geliştirilme sürecinde inşallah hep beraber geliştireceğiz. Haydi bakalım, videomuz buraya kadardı. Allah'a emanetsiniz.